Selamlar arkadaşlar. Zümrüt'ün doğumunun, daha doğrusu doğum yaptığının üçüncü günündeyiz. Böyle iki tane minnoşumuz var. Biri ismi, biri Hayat. İlk doğana Hayat, ikincisine Umut dedik. Bakar mısınız arkadaşlar? Daha gözleri de açılmamış. Çok tatlışlar. Bir de arkadaşlar hava çok sıcak. Ben üç günü yaşarlarsa e, hayatta e, kalırlar diye biliyorum. Bakar mısınız? Zümrüt de güzel annelik yapıyor. Zaten doğar doğmaz süt emmeye çalıştılar arkadaşlar. Süt emmeye başladılar. Çok tatlısınız. Minnoşlar, Zümrüt. Aman ne şekersiniz. Bakar mısınız arkadaşlar? Birkaç gün sonra kutuyu daha da büyüteceğim zaten. Bunlara nasıl kıyıyorlar arkadaşlar bu insanlar? Vicdansızlar, merhametsizler. İnsanın bakarken bile içi gidiyor. Uzun, sağlıklı, güzel bir hayat diliyorum bu kardeşlere. Zümrüt de sürpriz yaptı bu ara, tabii ki bu arada bana. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evde sıkılmasınlar diye e, bugün böyle yeni bir oyuncak denemek istedim bu minnaklar için. Biliyorsunuz yavru kediler daha oyuncu oluyorlar. <laughs> Bakar mısınız? Afacanın umrunda bile değil hiç. Şöyle, şöyle vantuzla arkadaşlar. Böyle yapıştırılıyor. Ömür çok sevdi. Oynamaya çalışıyor. Bakar mısınız? Cama veya e, tahtaya yapıştırılıyor arkadaşlar. Ama biraz gürültü yapıyor yani bu. Ama bunu sevdiler. Daha doğrusu Ömür sevdi.
Üf. Ama öyle vurması kötü. Neyse biraz oynasın da çıkartırım arkadaşlar. Yani birinci kat falan olsa, bahçeli bir yer olsa hiç sorun değil. Ama böyle apartmanlarda, sitelerde maalesef sıkıntı. Çıt deseniz komşular sorun yapıyor. Aa, kopardı bile arkadaşlar. Kopardı bile. Boncuklarını toplayayım bari. Yok ya. Arkadaşlar bunlara gerçekten şey dayanmıyor. Oyuncak dayanmıyor. Neyse bu şekilde oynasın. Aa, inanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yaramazlar. İnanın daha on dakika oldu olmadı yani hallettiler. Ömür afacanı ara, e, maşallah fark attı yaramazlıkta. Bakar mısınız? Ne yapıyorsun Ömür? Hı. Kopardın, rahatladın mı çocuğum? Hı? Hı, kopardın, rahatladın değil mi? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, değil mi Afacan? Oluş?